İstanbul'da sevdim seni, İstanbul'da sana muhtacım. Dalgalarında dinledim sözlerini, boğazında seyrine muhtacım. İçtim yudum yudum güzelliğini, gecesinde gözlerine muhtacım. Kahkahalarıma gizledim özlemini, avuçlarımda ellerine muhtacım. Gökyüzünde gördüm yüreğini, yağmurunda sevgine muhtacım. Damla damla eritirdi beni, bakışlarının sıcağına muhtacım. Emirgan'da gül bahçeleri, rüzgarında kokuna muhtacım. Aşiyanda bir demlik çayı, gözlerimde içişine muhtacım. Adımlarıma düşürdüm gölgeni, ansızın karşımda duruşuna muhtacım. Kız Kulesi'nden uğurladım yâri, Haydarpaşa'dan gelişine muhtacım. İstanbul'da sevdim seni, İstanbul'da sana muhtacım. Gök kubbede ezan sesi, yaşamak için, yaşamak için sana muhtacım. Teşekkür ederim. Sevgiyle.